dokuza kadar çıkartacağım kaynak. on bire kadar çıkartanlar, on üçe kadar çıkartanlar var. Yani orada e, bugünkü gibi efendim, nüfus kayıtları yoktu, e, modern teknoloji yoktu. Rivayetler farklı ama on bire kadar çıkarttığımı biliyorum kaynaklardan. Şimdi küçük yaşta yalnız. Hani reşit olmamış, delikanlı olmamış, e, bir belki baliğ olmamış bir çağda Peygamber'e Hazreti Ali'nin şöyle söylediği nakledilir. Allah beni yaratırken anneme ve babama sordu mu ki ben onun varlığını kabul etmek, senin onun tarafından gönderilmiş peygamber olduğunu tasdik etmek için anneme ve babama soracağım. Bu bir menkıbe. Belki gerçek ama mu muazzam bir muazzam bir bilinç.
Ama muazzam bir bilinç. Yani isterseniz hani on üçe kadar çıkaran yaşını var diyorsunuz. Yani on üç yaşındaki bir herhangi bir çocuğun da bunu söyleyebilmiş olma ihtimali çok düşük.
Şimdi bir şey daha söyleyeceğim uzatma.
Ama yani muazzam bir şey. İşte onun Hazreti Ali'nin büyüklüğünü gösteriyor bu.
Çok meşhur bir e, öyküdür bu. Öyküdeyken e, gerçekleşmemiş olma ihtimaline kapıyı aramak asla istemiyorum. Bir vakadır yani. Yaşanmış bir olaydır. Çok sağlam kaynaklarda geçer. Çok canlıdır. Çok da anlatılır. Mesajı çok güçlüdür çünkü. Hazreti Ali savaşların birisinde bir müşri deyim yerindeyse tepeler ve e, gırtlağına çöker diyelim. Bugünkü tabirle.
O tükürük olayı mı bu?
Evet, Türklük olayı.
Ay bu çok etkileyici. Yalnız ben bir ricada bulunabilir miyim?
Buyurun.
Onun böyle e, duygusunu kesmemek adına reklam arası vermem gerekiyormuş. Ama muazzam bir hikaye bu. Bunu çok iyi biliyorum.
Daha çok var Hazreti Ali, ona benzer hareket.
Öyle mi? Tamam, o zaman Emin Işık'tan ve İlyas Üzüm'den dinleyeceğiz Hazreti Ali ile ilgili.
Evet, evet, çok var. Ona benzer çok hareketleri var.
Tamam.
Yani yaşanmış kendi halinde.
Yaşanmış elbette. Ve tabii şunları da sormak istiyorum. Mesela e, Hazreti Ali dendiği zaman hani yiğitlerin şahı deniyor, Allah'ın aslanı deniyor ve aynı zamanda bir hitap daha var. Konuşan Kur'an. Neden böyle dendiğini de ben sormak istiyorum.
Evet.
Reklam arası verelim, kaldığımız yerden devam edelim.
Onu gözler, şu beden gözleri göremez diyor. Onu insan imanıyla, kalbiyle, basiretiyle, baktığı her şeyde, her işin ötesinde güçlü bir varlık olarak ama hiçbir şeye birleşmemiş olarak görür.
Bu aynı şey Hazreti Muhammed'in Miraç meselesinde de mi öyle?
Hazreti Peygamber'in ihsan hadisi var, çok meşhur.
Aynı.
<coughs> Hatırlamak lazım bu vesileyle.
Onu söyle lütfen hadis.
Der ki Hazreti Peygamber aleyhisselam, İhsan nedir sorusu karşısında, İhsan, Allah'ı görüyormuş gibi ona ibadet etmendir. Sen onu görmüyorsan da o seni görüyor. İbadet böyle yapılır.
Orası muhakkak da hani Miraç'ta böyle gerçekten görülmüş.
Miraç, Miraç'ın tablo şudur.
Ha.
Miraç'ta Kur'an-ı Kerim'de özellikle Necm suresi göz gördüğünü yalanlamadı şeklinde bir ifade var.
Göz.
Gördüğünü yalanlamadı diyor. Yani şöyle bir şey var Pelin Hanım. Bizim eğer bu konunun cevabına biraz yoğunlaşacaksak eğer uluhiyet anlayışını bir parça zihnimizde canlandırmamız lazım. Yani uluhi, uluhiyet, Allah Celle ve Ala kimdir?
Ve o nasıl bir mahiyeti vardır? Ona yoğunlaşmamız lazım. Allah madde değildir. Allah bir cisim değildir. Allah şekli olmaktan münezzehtir. Allah'tır çünkü. Şekli olan, terkipten meydana gelen, e, cismi olan Allah olmaz. Bunlar mahluka ait, yaratılmışa ait özellikler. Allah yaratandır, yaratılan değil. Allah şekil verendir, şekli olan değil. Allah cisim verendir, cismi olan değil. Kendisi bütün varlıkların ötesinde mutlak bir varlıktır. Bu varlık Allah'ın mutlak varlığı karşısında bazı İslam alimlerine göre bir çeşit gölgenin gölgenin gölgesi hükmündedir. Mutlak varlık Allah'tır.
Tamam, orası mı?
Miraç'ta oraya geliyorum. Meraklanma. Oraya geliyorum.
<laughs> Meraklanma, geliyorum.
Miraç'ta.
Peki.
Miraç'ta Hazreti Peygamber bizce mahiyeti meçhul bir biçimde Allah'ın mülk ve melekut aleminde sonsuz kudretini ve azametini tayaran ettiğine diyelim, öyle bir noktaya ulaşıyor ki Sidret-i Münteha'da İslam aleminin ifadesiyle imkanla vücub arası bir nokta. O varlığın, fiziki anlamda varlığın son bulduğu, uluhiyetin başladığı, mekansal düşünmüyorum lütfen bunu, bir e, boyutta Cenab-ı Hak Resul-i Kibriya'ya kendisini ve emrini anlatmakla yükümlü kıldığı, seçtiği Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a mahiyeti bizce bilinemez bir biçimde. Fakat ifade olarak yetmiş bin, oraya geleceğim.
Ha işte o yüzden diyorum hani illaki bilinemez de belki biraz bilinsin istenmiş olabilir diye.
yetmiş bin perde, bakın yetmiş bin perde denmiş, doksan bin perde denmiş. Bu perde dediğimiz şey, o sonsuz uluhiyeti, mutlak uluhiyeti bizim, bizim varlık olarak, mahluk olarak anlamaya dönük çabalarımızın bir ifadesi olarak ortaya konmuştur. Dolayısıyla Allah Miraç'ta mahiyetini bilemeyeceğimiz bir biçimde ama çok özel bir şey, e, nitelikte Resulüne kendi varlığından, kendi mutlak marifetinden, marifeti sübhaniyesinden Resulünü haberdar etmiştir. Miracın asıl mahiyeti budur. Ve ona dediğini demiş, o gördüğünü görmüştür fakat gördüğü anlatılabilecek, hissettiği bütünüyle paylaşabilecek mahiyette değildir. Bu uluhiyetle alakalı.
Gören peygamber değil zaten. لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا.
Gösterdi Allah. Allah gösterdi.
Allah kendisini gösteriyor, tecelli ediyor.
Tamam işte yani nasıl gösterdiğine ilişkin detay var mı diye.
Mesela şimdi işte şimdi biz Allah bize rüya gösteriyor.
Evet. Hı.
Bu gözümüzle mi görüyoruz?
Hayır ama mesela rüyayı anlatabilirsiniz. Dersiniz ki işte yeşillik bir ortamda yürüyordum.
Niye anla, anla? Hayır, daha rüya anlatılmış değil, anlaşılmış değil.
Oradan parlak bir ışık geldi şeklinde anlatabilirsiniz. Ben de diyorum ki hani bizim bilgimizin üzerine eklenebilecek, hani sizlerin belki detay olarak verebileceği bir husus var mı? Mesela siz dediniz ya, bir selamdan bahsettiniz az önce. Mesela Allah eğer kendini duyurduysa bu yine bir hissiyat olarak e, hani vahiy gelmişçesine bir içe doğma olayı mı, yoksa bir yine ses duyma meselesi var mı?
Vahiydir ta zaten. Yok, bir hurufu lafzu savtal subhad-ı şad. Süleyman Çelebi gayet güzel anlatıyor. Bütün perdeler kalktı diyor, yetmiş bin hicap kalktı diyor. Bir kemu keyif, kemiyetten ve keyfiyetten diyor uzak olarak Allah'ı diyor gördü. Bir hurufu lafzı savt diyor, ses yok, savt yok, harf yok, kelime yok, kelam yok. Allah'la diyor konuştu. Bütün bunlarda Allah'ın tecellileri vardır.
Hmm.
Yani Allah ona nasıl, şimdi biz mesela iki şeyi şarja takıyoruz mesela, o doluyor. Yahut sessizce iki kaseti birbirine bağlıyoruz, ondan ona bütün bilgi aktarılıyor.
Evet. Aktarılıyor.
Öyle bir tecelli. Hazreti Musa'ya yalnız lenterani dedi. Sen beni dünya gözüyle göremezsin dedi. İşte o şey <clears throat> mesela İbnül Farız da diyor ki ey Allah'ım diyor, o Musa'ya söylediğin sözü bana da söyle diyor. Ki hiç olmazsa sesini işitmiş olurum diyor.
Şimdi o ses de bize gelen bir sestir.
Yani biraz şey kayıyor yalnız.
E, konu koyalım. Ben e, hocam işaret etti, ben de not almıştım. Şimdi bakın sizin sorunuzla alakalı. O da merak etmekte çok haklısınız. Fakat o çok uzun ve geniş e, bence zaman alacak bir konu. Fakat bir cümleyi ben buraya sıkıştırmak istiyorum. Musa peygamber. Hocam çok güzel <clears throat> affedersiniz değindi. Diyor ki Allah'ım ben seni görmek istiyorum. Ne kadar insani bir şey. Ne kadar fıtri bir şey. Bu aslında bizim ahirette müminlerin Allah'ı göreceğinin de bir kanıtıdır. Çünkü bizde böyle bir arzu var. Bu çok normal. Çok normal. Anne karnında bir bebek, annesinin beslendiği gıdayla beslenen bir bebek, eğer aklı olsa, dense ki senin bulunduğun yeri, yerde, yeri taşıyan, sana kendi gıdasından gıda vereni görmek istemez misin? Canı gövdem onu bir görsem der. Anneyi görsem der bir bebek. Yani benzetme hata olmasın. İnsan Allah'ı görmek ister.
İlla ki.
Şimdi Musa peygamber diyor ki Allah'ım seni görmek istiyorum. Musa peygamber Allah diyor ki hocam çok zayıf var. Ben teranı göremez. Israr ediyor Hazreti Musa. O zaman Cenab-ı Hak buyuruyor ki şu dağa bak. Peki ne oluyor? Allah dağa tecelli ediyor. Musa aleyhisselam Düşüp bayılıyor ve kendinden geçiyor. Biz uluhiyeti anlayamıyoruz Pelin Hanım. Uluhiyeti bakın anlamak için şu fizik dünyayı bütün makro boyutlarıyla bir tasavvur edelim bakalım. Milyar ışık yılların söz konusu olduğu korkunç bir kosmosun biz içinde yaşıyoruz. Dünyamız orada minnacık kalıyor. Belki bahsedilmeyecek kadar küçük kalıyor. Kur'an arz ve semavat diye buna işaret ediyor. Bu muazzam kosmosa hükmeden, onu var eden, onu kudretiyle, kudretin taallukuyla idare eden, yaratan bir sonsuz Rabbul Aleminden bahsediyoruz. Rabbul Alemin, Rahman, Rahim, Malik Yevmiddin. Böyle bir haktan, Allah'tan bahsediyor. Ama hadiste, hadislerde var. Allah'ı diyor düşünemezsiniz. Zatını. Fakat diyor Allah'ın nimetlerine, eserlerine, tecellilerine bakın diyor. Tecellilerine bakın. Biz bu aleme baktığımız zaman Allah'ın kudretini, annelerin dünyalarında Allah'ın rahmetini ve şefkatini, bu fizik dünyanın güzelliğinde Allah'ın hakim ve cemil olduğunu görebiliriz. Eserini görebiliriz. İnşallah ahirette de
Ama tabii şimdi Hazreti Musa bile böyle o talebini tekrar etmiş. Tekrar.
çok mu anlar istemez?
Gerçi o da ne enteresan yani öyle bir diyalog.
Ama Hazreti Musa'yı zorladılar ama. Yahudiler dediler ki bize Allah'ı göster dediler. Yani bu gözle Allah'ı görme.
Ama tabii kendi de merak etmiş.
Yani işte göz ama bizzat gözle istediler yani.
Yetmemiş mi? Sayın Emin Işık.
Çünkü puta tapmaya alışmış bir millet, insan, topluluk.
Mucize istediler. Hmm.
Hayır, görmek istiyor. Hep gördüğüne tapıyor çünkü.
Ha.
Bu televizyon nesli de öyle olacak, merak etme. Bu modern modern putperestliğe doğru gidiyoruz. Görmediğine inanmayacak insanlar artık. Çünkü her şeyi gözünün önüne sürüyoruz.
Ama bir şey söyleyeceğim. İnsanoğlu çok enteresan.
Evet.
Yani biz mesela az önce neyi konuştuk? Siz e, dediniz ya aile ilgili olarak o ortaya konan mucizeden bahsettiniz ya. Hani bırakın e, peygamber hani vahiy geliyor, ne bileyim en büyük mucizesi Kur'an var ortada. Hatta işte o ayın yarılması hikayesinde dahi onu gördükleri halde inkar edenler var, kötülük yapanlar var.
Sihirdir diyenler var.
Ve yani inanmayacak olan zaten ne görse inanmıyor bence.
Şüphesiz.
Evet.
Şimdi bir reklam arası verelim. Reklamlardan sonra ben ne soracağım size biliyor musunuz?
Evet, bilmiyoruz ne soracağım.
Hocam niye saatinize bakıyorsunuz?
Sürpriz.
Şunu, şunu sormak istiyorum. Ee, Hazreti Muhammed'in Hazreti Ali'ye bir sorusu var. Onun cevaplamakta zorlandığı. Ama sonra Hazreti Fatma'dan yardım alıyor ve cevabını veriyor.
Evet. Evet. O meşhurdur o.
Ha, o meşhurdur.
O da meşhur.
Onu bir öğrenelim. Reklamlara gidelim. Dönüşte buradayız. Evet, devam ediyoruz sevgili seyirciler ve hocam e, o Hazreti Muhammed'in Hazreti Ali'ye bir sorusu var ki ilk önce cevabını vermekte zorlanıyor.
Zorlanıyor. Gidiyor Hazreti Fatma'ya soruyor. Fatıma da diyor ki böyle böyle söyle diyor. Gelip sonra ondan öğrendiği cevabı Peygamber Efendimiz'e söyleyince vallahi diyor bu bilgi diyor peygamber şeyinden, yani e, peygamberlere ait bir bilgi diyor.
Ondan sonra Hazreti Ali Efendimiz de ya Resulallah Fatıma'dan öğrendim diyor. O da. Yani Fatıma'nın irfanını, marif irfanını anlatmak için verilmiş bir misaldir. Hazreti Ali Efendimiz mesela bir gün esas onun irfanı, marifeti, yani ilmin kapısı zaten. Yani o şey değil. İşte bir gün şaka yapıyorlar Peygamber Efendimizle. Beraber hurma yiyorlarmış. Peygamber Efendimiz de yediği hurmaların çekirdeğini Ali'nin önüne koyuyor. İkisi. Şimdi ya Ali diyor ne kadar çok hurma yemişsin diyor falan. Deyince Hazreti Ali Efendimiz de diyor ki ya Resulallah siz de hep çekirdeğiyle yutmuşsunuz diyor. Hiç çekirdek yok Peygamberin önünde. <clears throat> İşte bir defasında da Peygamber Efendimiz diyor ki ya Ali bugün neredeydin diyor. Ya Resulallah diyor şeye gitmiştim. Hurma toplamaya gitmiş. Medine'nin işte hurma bahçesi olanlara gidip ücretli gündelik çalışıyor yani. Reçber Hazreti Ali iş yapmaya gidiyor yani geçimini sağlamak için. Soruyor diyor ki ya Ali diyor biraz daha kendini sıkı çalışsaydın, önemli, önem verseydin o işe diyor. Ne kadar daha fazla hurma toplardın diyor. Vallahi ya Resulallah bugünkü topladı, topladığımın diyor yarısı kadar daha toplayabilirdim, sıksaydım kendimi diyor. Öyleyse yarın git o toplayabilirim dediğin kadarını topla, bugünkü aldığın ücret sana helal olsun diyor. Yani bu bir işçiye verilecek en büyük örnektir.
Hı hı hı.
Yani bir işçi kendi işinde çalıştığı zaman nasıl gayret gösteriyorsa, nasıl özen gösteriyorsa, bir patronun yanında çalıştığı zaman da aynı gayreti göstermesi lazım. Bu işte empati dediğimiz şey yani.
Hı hı.
Bir patron da çalıştırdığı işçinin yerine kendisini koymadıkça patron olamaz. Yani o empatiyi yapmadıkça olmaz o iş.
Doğru. Hı hı.
Ha.
Şimdi tabii Hazreti Ali'nin yiğitliği de çok vurgulanıyor özellikle, değil mi?
Evet, tabii.
Bunu da konuşalım isterseniz. Ondan sonra da e, sizin özellikle konuşmak istediğiniz seyitliğe geçelim. Ne dersiniz? Buyurun.
Şimdi bizim kültürümüzde Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe Efendimiz birçok özelliği yanında kahramanlığı, yiğitliği, aslanlığıyla intikal etmiştir. Bu bizim kültürümüzün ona yüklediği bir özellik değildir. Onda var olan özelliklerden milletimiz, kültürümüz bunu biraz daha öne çıkarmıştır. Çünkü ona Allah'ın aslanı